Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir katmer tarifi ile karşınızdayım. Dışı çıtır, içi kat kat muhteşem bir Sivas katmeri yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle hamurumuzu hazırlıyoruz. Hamurum için gerekli malzemelerim 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu, 1 tane yumurtanın akı içerisine sarısını üzeri için ayırdım. Artık unumu ilave ediyorum. Her zaman yaptığım gibi önce tahta kaşıkla biraz toparlıyorum hamurumu. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu katmeri mutlaka deneyin arkadaşlar. Hiç de yapımı zor değil. Zor gibi gözüküyor olabilir ama gerçekten hamurunuzu akşamdan yoğurup sabahleyin de katmerinizi yapabilirsiniz. Daha pratik olacaktır. Yaklaşık 5,5 su bardağı un kullandım. Her zaman dediğim gibi unu kontrollü ekleyin. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi hamurum toparlanmaya başladı. Bu şekilde kıvamı çok aşırı yumuşak olmaması gerekiyor. Çok da sert olmayacak. Bu şekilde hamurumun kıvamı harika oldu. Şöyle biraz üzerinden basarak kesme kartımla hamurumu bezelere ayırıyorum. Ben toplamda 8 beze yaptım. 8 bezeden 4 adet katmer elde edeceğiz. Bu şekilde bezelerimi yuvarlıyorum. Bezelerimizin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Hepsini eşitleyelim arkadaşlar.
Bu şekilde gördüğünüz gibi bütün bezelerimi yuvarladım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum ve bezelerimi her yerine sıvı yağ gelecek şekilde elimle yağlıyorum. Çok fazla yağ kullanmanıza hiç gerek yok. 2 yemek kaşığı yeterlidir. Bu şekilde bir 10 dakika 15 dakika bekletebilirsiniz. Hamurumuzun salması için. Ben 10 dakika beklettim. Ara katmanlarımızı sürmek için eritilmiş tereyağımın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağını karıştırıyorum ve bir kenarıya alıyorum. Artık bezelerimi elimle açmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi hiç oklava, merdane kullanmadan sadece elimizle hamurlarımızı açacağız. Baktınız hamurunuzu açarken zorlanıyorsunuz. Bir 5-10 dakika daha bekletin. Bu şekilde 40 santim çapında elimle açtım ve her yerine yağ gelecek şekilde sürüyorum. Ve yine katlarken her katını yağ sürmeye dikkat edin. Birinci bezem tamam. Bir kenarıya alıyorum. Ve ikinci bezemi açmaya başlıyorum. Hamur adeta elimin altında kayıyor. O kadar güzel bir kıvam oldu ki. Dediğim gibi bekletebilirsiniz. Kıvamı gelinceye kadar bekletebilirsiniz yağın içerisinde arkadaşlar. Hiç problem değil. Gördüğünüz gibi nasıl güzel açıldı. İkinci hamurumu açtım ve her yerine gelecek şekilde tekrar yağlıyorum. Ve ilk bezemi ortasına alıyorum. Ve yine katlama işlemleri yapıyorum. Katlarken mutlaka her katını yağ sürmeyi unutmayalım.
Güzel katladım. Birinci katmerim tamam. İkinci katmerime başlıyorum. Tekrar sizleri daha iyi anlayabilmeniz açısından tekrar elimle gördüğünüz gibi gayet güzel açılıyor. Tekrar tereyağı karışımından döküyorum ve her yerini elimle yağlıyorum. Yine katlama işlemi yapıyoruz. Her katına tereyağı sürüyoruz. Yağlama işlemi çok önemli. Katmerimizin kat kat olması için. Sıkılmamanız için hızlı çekim yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla uzun bir videoydu. Hızlandırdım. Nasıl güzel baloncukları görüyorsunuz. Yine tekrar her yerine yağlıyorum. Ve ilk açtığım bezeyi ortasına koyup tekrar katlama işlemi yapıyorum. Her katını tereyağı karışımını sürüyorum. Hiç gözünüzü korkutmayın. Muhteşem bir lezzet. Tüm bezelerimi yaptım. Ve buzdolabını kaldırıyorum. Yarım saat buzdolabında tereyağımızın donmasını bekliyoruz. Bu arada ben de iç harcını hazırlıyorum. Dilerseniz hiç iç harcı koymadan sade olarak da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yarım saat beklettim buzdolabında.
Ve tereyağı donmuş. Tereyağınız donmazsa katları belirgin olmaz. Kat kat ayrılmaz. Lütfen dikkat edin. Yine ben elimle açıyorum. Bu aşamada merdane kullananlar da var. Ben elimle açmaya tercih ediyorum. Ve buraya tam ortasına iç harcı yerleştiriyorum. Dilerseniz dediğim gibi boş olarak da yapabilirsiniz. Çoğu arkadaşım boş olarak yapıyor. Bu sefer sadece ikiye katlıyoruz uzunlamasını. Bu şekilde üzerine basarak esnetiyorum. Tepsimi aldım. Tekrar ikinci bezemede elimle açıyorum. Misafirlerinizden tam not alabileceğiniz harika bir tarif. Hala baloncuklarını görüyorsunuz. Yine tekrar ortasına iç harcımı koyuyorum. İç harcımda sadece maydanoz ve lor peyniri var. Bu şekilde tekrar katlıyorum. Gördüğünüz gibi yine elimle esneterek uzatıyorum. Nasıl güzel hava boşlukları var. Tepsimi yerleştiriyorum. Tepsim 3 adet aldı. Diğerini daha sonra yapacağım. Üzeri için bir yumurta sarısı ve bir miktar pekmez var. Pekmezi koymamdaki amaç daha güzel kızarması için pekmez koyabilirsiniz. Eğer evinizde yoksa pekmez kullanmayıp sadece sıvı yağı ve yumurta sarısı sürebilirsiniz.
Üzerine bir kesme aparatıyla kesiyorum. Eğer yoksa bıçakla da aynı çizikleri atabilirsiniz. Bu çizikleri mutlaka atın, ayrı bir görüntü elde edersiniz. Üzerine biraz susam serpiyorum. Dilerseniz boş olarak da fırına verebilirsiniz. 200 derece alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Bir de şöyle fırında göstermek istiyorum. Nasıl güzel piştiler. İçinde maya olmadığı halde bakın ne kadar güzel kabardı. Fırından çıktı sıcak sıcak. Sizlere şöyle bir gösteriyorum. O çizikleri ne kadar güzel belirgin olmuş. Ayrı bir görüntü elde ettik. Sizlere keserek bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Çıtır çıtır değdiğin an parçalanıyor. O kadar güzel bir katmer tarifi. Bir de size şöyle katlarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Ne kadar belirgin katları. Sesini dinletmek isterdim. Videomun sesini unutmuşum açmayı. Bakar mısınız? Bu muhteşem tarifi mutlaka deneyin. Denerseniz yoruma görüş ve düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Zilin sesini açarsanız en yeni bildirimlerden önce siz haberdar olursunuz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir de şöyle sizleri nasıl güzel oldu.
Altını da gösteriyorum. Harika bir şekilde kızardı. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yine güzel farklı tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.